Tüm dünyada yaptığı hareketli heykellerle tanınan heykeltıraş Christian Tobin, dostlar bugün birbirine zıt iki karakterin ölümsüzleşen dostluklarını taşlarla anlatmaya çalışan dünyaca ünlü heykeltıraş Christian Tobin'in Bursa'da Altınparmak Meydanı'nda sergilemiş olduğu o muazzam sanat eserini görmeye gideceğiz. Dünyaca ünlü heykeltıraş Christian Tobin, dünyanın hareket eden en uzun taş heykellerini Karagöz ve Hacivat'ın anısına tasarladı. Yüzen Taşlar heykeli Bursa Altınparmak Meydanı'nda sergileniyor. Toplam kırk beş ton ağırlığındaki taş heykeller suyun kinetik enerjisiyle hareket ediyor. Tüm dünyada yaptığı hareketli heykellerle tanınan heykeltıraş Christian Tobin, en büyük ve en ağır tonajlı hareket eden heykel çalışmasını gölge oyunun iki simgesi Karagöz ve Hacivat'ın anısına tasarladı. Almanya, A B D, İspanya gibi ülkelerin önemli merkezlerinde heykelleri sergileyen Christian Tobin'in özgün yorumuyla şekillendirdiği Karagöz ve Hacivat heykelleri bir yıllık bir çalışmanın ürünü. Heykel çalışmasını tamamlamak için yaklaşık altı ay Bursa'da yaşayan Alman heykeltıraş heykellerini Gemlik'te çıkarılan Diabas taşından yaptı. Toplam ağırlığı kırk beş tonu bulan heykellerin üzerlerindeki yedi ve sekiz tonluk parçalar altlarındaki sütundan bağımsız suyun kinetik gücüyle hareket ederken gölgeleri durmaksızın atışan Karagöz ve Hacivat'ı çağrıştırıyor. Yan yana duran iki dev heykelden birinin hareket özellikleri ağırbaşlı, eğitimli ve nüktedan Hacivat'ı, diğeri ise heyecanlı ve öfkeli karakteriyle dikkat çeken Karagöz'ü temsil ediyor. Karagöz ile Hacivat'ın hikayelerinden çok etkilendiğini vurgulayan dünyaca ünlü heykeltıraş Christian Tobin, tasarladığı heykeller için şunları söyledi. Birbirine zıt iki karakterin ölümsüzleşen dostluklarını taşlarla anlatmaya çalıştım. altı metreyi aşan uzunlukta yan yana duran iki büyük taş figürün üzerine yerleştirilmiş yedi ve sekiz tonluk hareketli kayalara şekil vererek gölge oyunun iki önemli karakterinin heykellerini tasarladım.
Sıra dışı heykellerinde fizik, mühendislik, sanat ve tarihi bir araya getiren Tobin'in yüzen taşlar heykeli eserleri arasında en uzun olanı Karagöz ve Hacivat anısına yapılan heykeller Karagöz'le Hacivat'ın memleketi Bursa Altınparmak Meydanı'nda sergileniyor.